Derin öğrenme, insan beyninden esinlenerek geliştirilen yapay sinir ağlarıyla verilerden karmaşık desenleri öğrenen bir yapay zeka dalıdır. Bu teknoloji, büyük veri kümeleri üzerinde çalışarak daha önce fark edilemeyen ilişkileri ve desenleri ortaya çıkarabilir. Derin öğrenme modelleri katmanlı bir yapıdadır ve her katman veriden yeni bir şeyler öğrenir. Bu yapıyı, her katmanı farklı bir tat ve dokuya sahip olan bir katmanlı kek gibi düşünebilirsiniz. Her katman, verinin farklı bir yönünü analiz ederek daha derin ve anlamlı sonuçlar elde edilmesini sağlar. Derin öğrenme birçok alanda devrim yaratmaktadır. Otonom araçlarda görüntü tanıma, sesli asistanlarda doğal dil işleme ve tıbbi teşhislerde kullanılarak bu alanlarda kritik bir rol oynamaktadır. Ayrıca eğitim ve çevre gibi alanlarda da derin öğrenme uygulamaları giderek yaygınlaşmaktadır. Python gibi programlama dilleri ve TensorFlow gibi ücretsiz araçlar sayesinde herkes derin öğrenme modelleri oluşturabilir. Bu araçlar, derin öğrenme teknolojisinin daha geniş kitleler tarafından erişilebilir olmasını sağlamaktadır. Derin öğrenme, sağlık, eğitim ve çevre gibi alanlarda devrim yaratma potansiyeline sahiptir. Gelecekte bu teknoloji sayesinde daha etkili ve yenilikçi çözümler geliştirilmesi beklenmektedir.